Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet.
Ben de Yiğit.
Evet, Saints Row videosu çekiyoruz. Son serisi Gat Out of Hell diye bir serisi. Bu dördün galiba ek paketi değil mi Yiğit?
Evet, yani birbirinden bağımsız bir ek paketi.
Öyle olması lazım. Aynen. Evet, bir ilk izlenim videosu çekeceğiz. Ben daha ne bileyim Türk denk gelmedi bana. Ben YouTube'da arattırdım da hep yabancılar çekmiş. Bir ilk izlenim videosu çekeceğiz. Bir on beş yirmi dakikalık. Ben biraz oynamıştım gördüğünüz gibi. Continue yazıyor burada. Hemen yeni başlayalım buradan.
Sizin için yeniden başlayacağız.
Ha, soruyor. Ha, yeni yer açsın bizim için ya. Ya da kal ne bileyim ne, ne yaparsan yap, vallahi eline
Şimdi biz burada e, single player çekmesinin büyük bir sebebi var. Oyun oyun torrent'te dün çıktı, o yüzden e, henüz açık erişime gelmedi Steam'den, o yüzden ne dosya var ne bir şey ortada.
Aynen.
O yüzden burada,
Aynen öyle. Steam'de zaten yazıyor. Bilmem ne bilmem ne on üç saat sonra diyor. Ne, ne diyordu orada?
evet. on üç saat sonra açık erişime gelecek diyor.
Mikrofonu yapamıyorum. Ha, açık erişime gelecekmiş. Burada arkadaşlar işte bu kitap. Ana menüsü gayet güzel böyle. Grafikleri falan çok güzel oyunun.
Evet.
Ben full'de oynuyorum zaten. İşte bu kitapta nasıl diyeyim? Bu kitap bir kitap okur gibiyiz yani. Mesele bir kitap okumak gibi. İşte buradan kitaptan bir şeyler okuyoruz ondan sonra. Çıkıyoruz, görev yapıyoruz. Görev bittiğinde ondan sonra kitaptan birkaç sayfa daha okuyor böyle. Gibi böyle bir şey işte. Ama geçeceğim tabii ki de. Bekleyelim onları.
Hı.
Biz dün oyunu iki bin şey iki bin nereden çıktı ya? yirmi birinde indirdik. Bugün yirmi ikisi. Bugün açığa geçecek de biz ancak yarın oynayabiliriz onu multiplayer. Steam'den ve Hamachi'den oynamayı denedik, olmuyor.
Evet.
Steam üzerinden zaten olmasının imkanı yok. Biz Hamachi kullanarak dördü oynamıştık, üçü de bitirmiştik. dördü bitirmiştik. Tabii onlar da çekmemiştik. O zaman kanalımız yoktu. Daha hala çok yeniyiz. Ay, LoL oynuyorum sandım. <laughs> Elimi Q'yu W'ye falan koyuyorum.
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar böyle çok hafif bir kasma olabilir. Böyle sanki küçük bir takılıyor gibi görebilirsiniz. Şu an ben de hissediyorum mesela onu. Onun nedeni Yiğit'e şu an ekran paylaşıyor olmam Skype'tan. Options tabii ayarlardan ben mesela bir şey yapayım.
Tabii şey e, etrafta böyle kırmızı böyle şerit görüyorsanız ekran bayağı işte belli,
Aynen şuradan za- ya yok. Videoda görünmeyebilir o. Ama arkadaşlar bu da şey yapacak.
belli olmaz.
Çözünürlüğü düşürsem bunları ultra'da yapmayayım bir dakika. Yarıya düşürelim böyle.
Yüksek kalsın.
Yarıya düşürelim ya, dur. Belki şimdi kasmaz.
Nasıl adam bilgisayarı pro zaten böyle şey.
Ya heh, bu sefer biraz daha iyi. Evet evet evet. Benim şu an normal oynadığım gibi oldu. Tamam. Benim en yüksek seviyede oynadığım gibi oldu. <clears throat> Arkadaşlar en yüksek seviyede oynayamamın sebebi de işte şu an Yiğit'e ekran paylaştığım için ekstradan yükleniyor. Oyuna ilk girdiğimde, yani buraya geliyoruz. Şu zaten kar yazıyor. Arabaya binmemiz lazım. Arabayla biz bir yere gideceğiz şimdi. Şurada da bir tane klasik araba var.
Araba çalacağız falan.
Ben normalde hani dörtte böyle bir araba patlamış olarak gözüküyor. Yani böyle bir arabaya binemiyorum dörtte. Ben bu arabayı patlamış bir araba sandım. Binmedim başta.
Nasıl bineceğiz falan.
Aynen. Kapıları falan yok arabanın, baksanıza.
<laughs>
Yalnız ben bir şeye açıklık kavuşturalım bir dakika.
Neredeydi o? Neyse bir taba tıklayalım da. Haritadan bize bir yere gönderiyor. Hemen orayı işaretleyelim.
Yani dünya dünyalıktan çıkmış, onu fark edersiniz birazdan.
Evet. Özel güçlerimiz var gene dörtteki gibi dördü oynayanlar bilir. Arkadaşlar şurada gördüğünüz canavar benzeri şeyler bunlar aslında insanlar.
Hale bak.
Hani bunlara gene üstüne silah falan doğrulttuğunuzda yeşil bir çarpı işareti çıkıyor vurmayın babında böyle.
Bunlar da buraya barikat kurmuş, ne yapacaklarsa artık.
Bunlar insanlar da artık radyasyondan mı, bu uzaylıların istilasından mı ne? Bunlar bu durumdalar yani. Ve arabayı kullananlar, yolda gezenler falan, kaldırımda gezenler daha doğrusu. Motor kullanan falan bile canavar mesela. Ama adam kafayı yemiş, uzun gidemiyor.
Tü- Tünel bile yani değişik gördüğünüz gibi.
Aynen.
Cehenneme çevirmişler resmen.
Her yer cehennem. Zaten bunlar onların arabaları. Allah bismillah.
Ha. Köprüye dikkat et. <laughs> Geçen az daha uçuyordun.
Arkadaşlar buranın sıkıntısı ne? Geçen buraya yola giderken uçuyordum. Şuradan görebilirsiniz, her yer lav gördüğünüz gibi.
<laughs>
Ve yanında koruma da yok, uçuyor. Uçtun mu uçuyor yani.
Aynen direkt uçtum uçuyor. <laughs>
Şimdi N O S falan yok. Aa, ben bu oyunu biraz sevmedim. Neden sevmedim bu kısmını? Bu kısmını derken Saints Row'un bu şeyini sevmedim. Bu bölümünü sevmedim. Yani araba modifiyesi yok. Eski serilerinde araba modifiye edebiliyordunuz.
Kıyafetçi dükkanı yok.
Aa, kıyafet değiştiremiyoruz. Daha doğrusu ben daha görmedim.
Herhangi bir şey alamıyorum.
Oynadım da daha görmedim map'te.
Evet, daha belli.
Açılmamış birkaç yer var da. Ya büyük ihtimalle yoktur yani. Bu arabanın neresini modifiye edeceğim? Baksana bütün arabalar böyle. Ya arabanın farı yanmıyor.
<laughs>
Görüyor musun yanındakini?
Arabalardan tut her şey mahvolmuş. Beşte. Ay.
Ya aslında tabii bu sefer ama görev sayısı falan eyvah yok, çok kamyona bak.
Ama görevler çok bu seferde.
Aynen bayağı görev.
Ama hepsi birbirinden de zor tabi.
Ben zor değil ya. Yiğit'le bir single oynayalım dedik. Single oynayalım derken aynı oyun onda da var haliyle. Anam. Adam içinden geçti.
Co-op oynamak için kaç saatimizi harcadık var bir bilseniz. Tamam hadi.
Aynen. Ama yapamadık, beceremedik. Olmadı, ne bileyim.
Nedenini de söyledik zaten. Büyük ihtimal ondan kaynaklı.
Ya inşallah ondan kaynaklanıyordur. Eğer arkadaşlar ondan kaynaklanıyorsa bu ilk izlenim videosunu ben bu akşam atacağım.
Çok iyi olur.
Yani planım o. Bu, bakayım bir yirmi ikisi değil mi? Aynen.
Evet.
yirmi Ocağın yirmi ikisi. Bu akşam atmayı planlıyorum ben. Eğer bu akşam atarsak ve e, o Steam'den de o denilen şey açılırsa on üç saat içindeki on üç saat değildir artık, daha kısa süre kalmıştır. Tabii gecenin bir yarısı ikide üçte oynamayacağımıza göre oyunu.
Evet. Yani.
Gene geçelim. Dediğim gibi arkadaşlar görevin belli bir kısmını bitiriyoruz. Sonra tekrar kitaptan bir şeyler okumaya başlıyor. Biz buraya geçelim.
Kitaptan belirli resimler gösteriyor.
İşte. Kısmetse zaten ya
Yani dörtten çok farklı, üçten de farklı ama <laughs> aynen.
yarın karneleri alıyoruz. Kısmetse. Benim bir kırığım var. <laughs> Neyse arkadaşlar bunları biliyorsunuz. Cl- Cluster, cluster mıydı? Cluster, ha, clusterlar. Bunları topluyoruz. Dörtte de vardı aynılarından. Aynılarından dediğim biraz grafikleri değişti dörtte clusterların.
Evet.
Bundakilerin biraz farklı. <clears throat> Tab'a tıkla diyor şimdi.
Ve
Ee, şey yapıyoruz artık. Özel güçlerimiz var.
güçleri alıyoruz.
Gördüğünüz gibi flying, evet uçma. Öncelikle e, uçmayı açalım bir. Zaten bir de hızlı koşma var galiba. Koşu var.
O kadar farklı ki. Yani
Bu sefer efektleri çok daha farklı. Mesela orada normal uçma uçma dediğimiz dörtteki uçma uçma değildi. Süzülmeydi. Buradaki uçma harbi uçma. Kanadın falan oluyor, uçuyorsun falan. Ve dörtteki koşma böyle şimşek hızıyla koşuyordun. Bunda ateş falan çıkıyor ayağına koşarken. Şimdi yaparken göreceğiz şimdi aldığım şeylerin dayı da yanında söylüyor zaten. Aldığım özelliklerin bana eğitimini verecek.
aldığımız güçleri deniyoruz işte.
Evet dediğim gibi. Bak kanat çıktı arkadan zıplayınca hemen. Böyle uçmaya başlıyoruz arkadaşlar bildiğiniz. Gene ee, şu an duvarda yürüyemiyorum tabii.
Too high. Just keep on jumping all now it's time to
Evet şu an fly diyor. Uçuyoruz.
Diğer adaya uç diyor da. Hı.
Yiğit bunları hiç yapamıyor. Neden yapamıyor Yiğit? Ben de bilmiyorum. Ben çok iyi uçuyorum.
Ya şey o yukarı aşağı kaldırmayı yapamam hiç.
Ha tabii. Aslında aslında gerçekçi mouse'da. Gerçekçi derken şöyle.
Aşağı indiriyordum tam yukarı kalkıyordu. Yukarı indirdiğimde aşağı.
Aynen. Onu ayarlarsınız aslında ayarlardan. Şu an böyle her uçak oyunu oynayan birine ters geliyor. Yiğit'le biz aşırı War Thunder oynayan biriyiz. İkimiz de bayağı War Thunder oynuyoruz. War Thunder'daki kontrollere göre uçuşu ters mouse'un haliyle. Ters olduğu için Yiğit'e zor gelmiştir.
Evet.
Yiğit büyük ihtimal sen burayı yapamadın.
Hı.
Burası yüksek. Arkadaşlar burayı yapmanın püf noktası. Adam biraz yukarı kaldırıyorsunuz. Adamın hızı kesiliyor. Bir kere space'e tıklıyorsunuz. Adam hızlanıyor. Zaten e, yanda sağ üst köşede, ay, sağ alt köşede silahımız var. Onun yanında bir kanat işareti var. O kanat işareti sizin space'e tıklama hakkınızı gösteriyor. Yere konduktan sonra her seferinde bir kere hakkınız var space'e tıklamak için. Bak Yiğit şimdi. Space'e tıklayınca hızlanıyor ve yukarı çıkmaya başlıyor. Gördün mü? Böyle. Evet. Ha, tamamlamadık mı hala ya?
Beş tane var zaten.
Böyle hızlanalım biraz daha space'le. Ya işte gittikçe o clusterları toplayarak bunları a, nasıl diyeyim, mananız var işte, silahın etrafında mana dönüyor şu an görüyorsunuz. Enerjiniz yani. O onun nasıl diyeyim daha az gitmesini falan clusterlarla halledebiliyorsunuz. O space'e tıklama hakkınız vardı ya tek uçmada. Onun sayısını arttırıyorsunuz. Mesela benim single oynadığımda dört taneydi. Gerçi gene single oynuyorum da. Bu sefer yeniden başladım. Burayı geçiyorum tekrar. Geç geç. Geçemiyoruz. İzleyeceğiz. İzleyelim.
Evet buradaki şeyi gösteriyor. Hani eee şeytan zorluğunu herhalde.
Onu, onu ben pek bilmiyorum da. Bunlar görevler işte. Burası zaten map. Yani kısacası tabın nasıl kullanıldığını gösteriyor bize.
Harita.
<clears throat> Evet, artık uçabilip ve hızlı koşabileceğiz.
Aynen, artık o özellikleri aldık. Şu an kendi taba tıkla diyor. Tıklayalım. Evet. Gene birkaç tane şey gelmiş. Aynen. O nasıl diyeyim, hızlı koşmayla uçmanın güçlendirmesi, geliştirmeleri gelmiş.
Yükseltmeleri gelmiş.
Ve bunlar upgrade'ler. Bakalım.
Can upgrade'i var.
Aynen, bunlar can upgrade'leri. Paramız yetiyor. Şu an yirmi beş bin liramız varmış.
yüzde yirmi beş daha arttırıyor.
Alabiliriz birçoğunu yeni upgrade'lerden. Bunlar silahlar. Gerçi silahlara pek gerek yok da. E, al gitsin. <clears throat> Silahlar dediğim, ben genelde tekli kullanıyorum zaten. Tekli silahla gezerim. Bunu da alalım. Arkadaşlar şu an cluster toplamayacağım. Yani e, özellikleri şey yapmayacağım. İlk on beş dakika dediğim gibi ilk izlenim videosu çektiğimiz için yani bir önemi yok şu an o cluster toplamanın. Onu ilk izlenim videosu bittikten sonra eğer Yiğit'le birlikte tabii cluster toplamak için de ayrı bir şey çekeceğiz. Şöyle bir dur. Ne istiyor bizden? Ha, göreve başla diyor. Görev seçeceğiz bir tane. Hemen arkadaşlar kısa bir videonun ben birkaç dakika olduğuna bakayım arkadaşlar. Şöyle hemen şuradan. Evet, videomuz şu an on dakikayı geçmiş. on birinci dakikaya gireceğiz. Ay, ne yaptım yine ya? Tamam, on birinci dakikaya gireceğiz. Hemen şu ilk görevden başlayalım mesela. Evet, şuraya gideceğiz diyor. Tamam, gidelim dayı oğlu.
<laughs>
<clears throat> Tabii gördüğümüz gibi manamız az. <laughs> Bu arada şurada inşaat boruları...
Manamızı az anlayanlar anladı.
Şu inşaat borularının içine girmek çok zor. <laughs> Çaktırmadan bir tane cluster aldım fark etmeden.
Ahmet ince ince şey yaptı orada.
Ananı, e, lava düştük, lava düştük.
Eyvah eyvah.
Hop, hop, hop. Hemen E'ye tık, E'ye tıklayarak şey yapabiliyoruz arkadaşlar.
Eee
Lavdan kıyıya atıyor bizi. Mesela
manamız az. <laughs>
uç. Anam anam anam.
İnceyi anlayanlar anladı.
Ne incesi, bir ince yoktu ki orada.
Yok tabii oğlum.
<laughs> Hmm, evet arkadaşlar, bu görevi yapmıştık.
İş- İşin esprisi o da.
Hatta Yiğit de yapmıştı bu görevi kendi.
Sinir bozucu be ya.
Bence sinir bozucu değil. Yiğit beceriksiz yani, ben öyle diyeyim. Yiğit bayağı beceriksiz bu konularda. Bu yetenek oyunlarında bayağı beceriksiz Yiğit. Ee, bu arada da o yüzden oynamıyor çok.
Beceriksizlikle üstüme tanımam beyler. Hiç sormayın.
Right a touchdown.
O, çık hadi yeğenim. Ha, tamam. Evet arkadaşlar, bu gemiye geliyoruz. Bu gemide bir tane dayıoğlu var burada. Tam biz gemiyi böyle el atıyoruz. Tam böyle kullanacağız. Böyle dayıoğlu geliyor. Bir artistik yapıyor. Ne şimdi göreceğiz. Ya küçük küçük böyle minyonlar geliyor. Böyle tuhaf tuhaf tipli küçük küçük şeyler geliyor.
Kafasına yapışan şeyler falan geliyor.
Aynen. Şu adamın ölmemesini sağlamamız lazım ve gemiyi korumamız lazım. Onlar gemiyi deliyor. Böyle sürtünerek yere gemiyi delmeye çalışıyor. Şu küçük çıkan kırmızı minyonlar gemiyi delmeye çalışıyorlar. Küçük şeytan tipli şeyler. Bir de o şu az önce göbekli bir dayı vardı ya. Onun üstüne yapışıyorlar. Gördüğünüz gibi o dayının üstünde bir tane kalkan var. Yani canı. O dayının ölmemesi lazım.
Şu an ben de silahla vurmaya çalışıyorum ama silahla vurması aşırı zor. Böyle silahla vurmamız için arkadaşlar böyle yeri kazmaya çalışanları vurun. Yeri kazmaya çalışanları vurun, yoksa hareket edenleri... Aa, E'ye tıkla, E'ye tıkla diyor. Ayağıma yapıştı gördüğünüz gibi. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şöyle bir şey var yerde. Onlar para, aynen paramızı arttırıyor.
O para arttırıyor.
Öldürdüğünüz birçok şeyden çıkıyor onlardan. Vur.
Bak gemiyi delmeye çalışıyor artistler bak.
Gemiyi delmeye çalışıyorlar da işte. Olabildiğince hızlı olmamız lazım. Vur. Abi kurşun mu ya? Gerçi kurşun sınırsız diyecektim demiş. Tek yiyorlar da.
Üh.
Şey birazdan ee, şurada gördüğünüz gibi sağ tarafta chest var arkadaşlar. Tam şurada. O chest'ten birazdan biz bir balta alacağız büyük bir tane. Tok, tokmak, tokmaklı.
Çekiç gibi işte bir şey.
Çekicin büyük versiyonu.
Hı.
Omuzda taşınanı.
Yine cluster aldı çaktırmadan.
<laughs> Farkında bile değil. Evet arkadaşlar şu an gemidekileri bitirdik. Evet. Chest'e git diyor.
Şimdi çekici al diyor. <clears throat>
Onanı eyvah eyvah. Gemiden düşüyordu aslında.
Yavaş yavaş.
Heh, alıyoruz. Çok ilginç bir alet.
Bu var ya şey bir koyuyor yere en az on tane kişi ölüyor.
Şöyle bir şey. Yani etrafındaki birçok şeyi öldürebiliyor. Evet.
Bak şimdi mesela dene bir onu.
Oha. Deneyeceğiz tabii oğlum. Aha bir dakika, Emin'in kafaya yapışmış.
Yere yapıştır mesela. Hı.
Aha. Sağ tuş.
Sağ tık yapma bak.
Neden?
Sağ tık yapma şey e, sol sol tık yap o zaman bası tuttuğunda bir vuruyor tek atıyor hepsine.
Hayır. Oğlum onu biliyorum ya. <clears throat> Sağ tıkla havadakilere vuruyor.
Hı. Ha, bu da deliyor.
Sol tıkla yerdekilere vuruyor. Ya havadakilere yani Emin'in kafaya yapışıyorlar. Ona sağ tıkla vurmamız lazım. Yoksa olmuyor.
<sighs>
Arkadaşlar umarım kasıyor gibi gözükmüyordur. Ben de hiç kasmıyordu şu an. O ekran paylaşımı yüzünden, yoksa yani ekran paylaşımı Yiğit'in de dönmesi lazım. Çünkü çocuk da konuşuyor.
Yani.
O hızlı koşarken bayağı takılıyor adam ya. Kontrol edemiyor çünkü haliyle. Ne oldu dayı oğlum?
Süper güç yani ne yapacaksın?
Görev bittim diyecektim. Nerede o günler?
Hı.
Bundan sonra bitecek büyük ihtimalle. Ne oluyor ya?
Bayağı hızlı gidiyorlar ha. Bak üç kişi öldü. İşte ben de bastım.
Şuradan çıkacaklardı, onları bekleyeceğim. Aa, kafama geliyor.
Çekiç mükemmel görüyorsunuz. Tek atıyor.
Arkadaşlar hepsi aşağıda bekliyor beni. Oo. Abi <laughs> hepsi yapıştı üstüme.
Hepsi. Hı.
<laughs> Isındım ya yani köküne kadar. Çıksana oğlum yukarı. Artistik mi yapıyorsun bana? İyi fazla atladım.
Beni bekliyorlar geleyim diye. Heh, orada dayıya yapıştı galiba bir tane. Uuu, eyvah eyvah eyvah.
Yapışan yapışana.
Eyvah. Uh. Tamam, manekillerini ayrıldı arkadaşlar hepsi. Görev tamamlandı büyük ihtimalle. Burada bitmesi lazım. Evet, bitti.
Buradan eğitimini yaptırıyordu bir şeyin.
Büyük ihtimal ya, her görevde özellik kazanıyor. E, gene kitaba döndük gördüğünüz gibi. Hemen geçelim oraya. Özellik kazanıyoruz. Bakalım kazanabileceğiz mi? Büyük ihtimal kazanacağız tabii ki.
Heh.
Her kazandığımız özelliğin eğitimini yaptırıyor. Yani nasıl kullanıldığını öğretiyor.
Bence bu e, eğitim görevini de yaptıktan sonra da bitirelim.
Bence de. Evet. Şu an bu Mouse yazıyor. Bu arkadaşlar şey F ikiye vermiş bunu. Bu gördüğünüz gibi o küçük az önceki e, öldürmeye çalıştığımız küçük minyon tipli canavarlar vardı ya. Onların mavisini artık biz atabileceğiz.
Evet.
E, ne diyor diyorsunuz?
Onlar da yapışacak üstüne.
Ne diyor diyorsunuz? Şöyle diyorum. O görev, görev yeri nerede? Burada. Onun şimdi eğitimini alalım hemen şuradan.
Ondan sonra da
Artık o minyon, o, o minyonlardan biz de yollayabileceğiz. Teker teker. Yolladığımızda düşman buldum hemen kendi saldıracak. Düşmanın üstüne doğru attık mı? Şimdi evet.
kendisi sülük gibi yapışacak.
Şu an bir tane yolladı bize bir tane. Bir insan yolladı, düşman yolladı. Q'ya basarak yolluyoruz. Gördüğünüz gibi mavisinden yolladım onu. Gidiyor ve emmiyi yedi bitirdi.
Hı,
Bir tane buna yollayalım.
mahvetti.
Gördüğünüz gibi yedi. Buraya atabiliyoruz mu?
Q'ya basılı tut. Q'ya basılı tut öyle at.
Tutuyorum. Ha, tamam.
Ha, bak yiyecek şimdi onu burada.
Ben, ben normalde nasıl yapıyordum biliyor musun?
Hı.
Gidiyordum böyle.
Hı.
Buraya geliyordum, buraya koyuyordum bir tane.
Ne gerek var ya.
Aa, işaretleyebiliyorum böyle gideceği yere.
Evet.
Q'ya basılı tutarak. Aa, tamam, ben onu bilmiyordum arkadaşlar. İyisin onu orada. Ben onu daha Yiğit'ten öğrendim. Ben nasıl geçtim bu görevi? Şaka maka geçtim mi?
Hı.
Onu bilmeden geçtim. Evet, ondan sonra tabii buraya düşmezseniz. Ben düşüyordum aslında.
<laughs>
Gerçi kendi bitiriyor. Asansöre girince de bitiyordu da. Boşver.
Başarı.
Şimdi asansörden aşağı ineceğiz. Yani e, ana binaya geleceğiz. Merkez binaya geleceğiz. Burası merkez bina.
Evet.
Arkadaşlar şimdi şöyle bir olay var. Dediğim gibi kıyafet dükkanı olmadığı için e, şey de yok. Artık body'mizi geliştirebildiğimiz bir dükkan da vardı. dörde üç oynadıysanız bilirsiniz. Karakteri kıza çevirebiliyorduk istersek erkeğe çevirebiliyorduk. Bunda artık böyle bir olay yok. Bu ana binanın içinde bir kız karakter var. Bizimkinin aynısı.
Kinzi var.
Aynen. Ona E'ye tıklayarak gösterelim. Şu an E'ye tıklayarak ona dönüştük.
Evet.
Bizim emmi orada kaldı. Gördüğünüz gibi. Ama şimdi şöyle bir şey var. Hani onun özelliği, onda yaptığımız görevler buna geçmez diye bir şey yok. Hayır, geçiyor. Gördüğünüz gibi tekrar o minyondan Kenzie ile de bırakabildim.
Yani süper bir şey falan her şey orada kalıyor.
Bu karakterle ne yaptıysanız onda da var. Onda ne yaptıysanız bunda da var. Tabii biz erkek kullanma taraftarıyız. Erkek emmiyi alalım şöyle bir. Son kez bir dışarı çıkalım.
Evet arkadaşlar, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Ee, İnşallah Allah kısmet ederse yarın yapabilirsek bundan sonraki videolarımızı multiplayer olarak göndereceğiz Yiğit'le.
İki kişiyle çok güzel olacak.
Aynen.
İnşallah.
Aynen. Bu Saints Row'un yeni serisini multiplayer oynamayı biz de dört gözle bekliyoruz.
Aynen.
Eğer olmazsa ben single videoları yollamayı düşünüyorum. Yani kendinize iyi bakın. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi unutmayın.
Allah'a emanet olun. <laughs>